Üç. Merhaba arkadaşlar, bugün e, Minecraft fa- zengin ve fakir şeyi yapacağız, filmini. Yanımda Ender ve Ali var. Merhaba.
Merhaba.
Dayamayın birbirinize.
Şş.
Ne güzel bir sabah.
Abi ya çok fakirim ya. Evim zaten çok kötü. Yandaki zengine gideyim de para isteyeyim.
Ben Ali'ye bir gideyim ya.
Tık tık tık.
Kim o?
Fakir.
Tamam gel.
Abi, abi bana para verir misin?
Gel buyur, ne istiyorsun? Kaç lira?
Abi beş lira abi, ekmek parası abi.
beş liram yok.
Tamam abi.
Takle.
Hadi güle güle.
Takle. Gel kardeşim, ben vereyim.
Güle güle.
Hadi görüşürüz Ali. Gel.
Tamam. Burada para yok. Biz beş lira vermiyoruz. Madene para da yok.
Senin işin ne? Otur.
Abi ben şurada şu ilerideki markette çalışıyorum.
Tamam gel oradan ben bir tane şey yapayım. Alışveriş yapayım. Al bu da bu camda senin olsun. Camın yokmuş. Gel. Bak bu kapılar açık dursun.
Abi ne istemiştin?
Ee, bakayım. Zırhlar. Savaş aletleri.
Tık tık tık.
Gel abi.
Tamam al.
Selamünaleyküm.
Kaç lira?
Selam. Ee, ne aldın abi?
Bir yay bir de ok.
Ee, abi toplam on lira.
Al. Aa Ali. Gel seninle önemli bir şey konuşacağım.
Tamam. Şunların parasını vereyim. Haklı.
Ne aldın abi? Ne aldın abi?
Ee, bir elmas kılıç, bir yay, iki tane de ok. altmış dörtlük. Ne kadar?
Ee, abi e, yirmi beş lira.
Dur şimdi. Evet, şöyle.
Aa bak ben elmas kılıç da almıştım. Bir dakika. Al. Bir elmas kılıç almıştım. Tamam değil mi?
Evet abi.
Ah.
Al bu da bahşiş.
Tamam.
Para vermemiştim ama.
Sağ ol.
beş lirada.
Eyvallah abi. Bereketini gör.
Sağ ol.
Ben de Ali'ye uğrayayım. Ali, gel seninle önemli bir şey konuşacağım.
Efendim. Söyle.
Şimdi ikimiz de bu zenginliğe hırsızlıkla girdik, değil mi?
Evet.
Şu fakirin, fakirin evini güzelleştirelim. On, ondan sonra bu bize şey yapsın.
Aynen.
Azıcık bundan da para alalım. yirmi bin lira falan. Tamam.
Yok be, o kadar da yapmayalım. Azıcık para, on beş bin alalım, on beş bin.
Tamam, on beş bini kaçar kaçar bölüşürüz. Şimdi biz buna saldıralım.
yedi bin yedi bin bölüşürüz, yedi bin beş yüz. A, kaç tane kaç tane iki tane altmış dörtlük aldın? Ben iki tane altmış dörtlük aldım.
Ben bir tane altmış dörtlük aldım.
Al dur.
Yok yok istemem. Ali bak bu, bu salağın kapısı hep açık kalıyor bakkalın.
Efendim.
Ben akşam gireceğim, tamam mı?
Evet. Tamam.
Hatta şimdi gideyim. Bu şimdi uyuyordur.
Akşam olsun bence. En azından uyur.
Yok şimdi de uyuyor bu salak. Ben hadi bakıyorum buna. Bak uyuyor. Bakkaldaki ne var ne yok al.
Paralar yok, paralar yok.
Paraları şuraya koymuştur diyeceğim, almış. Neyse yemeklerini al.
Yemek. Oha, iki tane adamın altmış dört altın elması var. Ne kadar zengin. Bizde bile yok. Zırh falan a- araklayak mı?
Balta falan al. Tamam gel.
Ben adama tüm yiyeceklerini aldım.
Uyanacak uyanacak gel. Senin evine girelim. Uyandı.
Ben tüm yemekleri buraya koyuyorum.
Güzel bir uyku çekmişim. Neyse markete gidip birazcık çalışma vakti. Ee, karnım da acıkmış ya. Biraz yemek alayım. Ne? Yemeklerim soyulmuş. Yay ve yapılarımdan çoğu gitmiş. Ne olmuş buraya? Olamaz. Soyulmuşum. Ne yapacağım?
Şapta. Şapta.
Ne yapacağım? Her şeyim soyulmuş. Çok az eşyam kalmış.
Ne oldu? Ne oldu?
Ne oldu?
Abi soyulmuşum.
Hani?
Kim soymuş seni?
Şu eşyamı almışlar, bilmiyorum.
O hırsızları bulalım.
Allah Allah.
Bekle, ben polisi arayacağım.
Alo. Polisle mi görüşüyorum? Ee, bizim bizim mahalledeki e, arkadaşının mar- arkadaşımızın marketi bozulmuş da ça- hırsızlar gelmiş de e, bir bakabilir misiniz?
Aa.
Hırsız var diye bağırıyor. Tamam. Geliriz.
Ali.
Gelirsiniz.
Ali.
Efendim.
Lan daha yeni anlayacaktı. Elmalıyı yanlışlıkla elimde tuttum.
Senin adın ne? Patates misin? Pat
Ya ne yapacağım ben? Aa, ne vuruyorsun?
Ben vurmadım. Evet, biz çalmıştık. Ha ha ha.
Gökhan. Patates.
Heh.
Ha tamam, gelin.
Tamam. Şimdi
Evet arkadaşlar, e, bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Zengin ve fakir. Şimdi tanıtım.
paramı ne çalıyorsun lan? Paramı ne çalıyorsun? Gerizekalı.
Şimdi bir dakika göstereceğim. Bir dakika oğlum, vurma vurma. Map'ın yapımcısı benim.
Ne sensin lan? Yarı yarıya bölüştük hepsini.
<laughs> Neyse, şu Mario Ali. Şu taklede
Fuck you. Fuck you.
fuck you.
Fuck you.
Fuck you. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.
Lan marketten kılıç aldım oğlum, beklesin.
Umarım beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın.
Lan gel lan. Ah!
Görüşürüz.